Bismillahirrahmanirrahim. Neml suresine devam ediyoruz. altmış yedinci ayetteyiz. Allah Teala küfrün mantığının doğru çalışmadığını birçok ayetle, sorular üzerinden düşündürerek anlattı. Ahiret inancı ile ilgili de konumuz devam ediyor. Aynı şekilde bir bakış açısı öğretilecek inşallah. Ve kâlellezîne keferû, kafirlik yapanlar, küfredenler dediler ki, bu ifade bütün dönemler boyunca bütün peygamberlere bu tip sözlerin söylendiği anlamına geliyor. Yani yalnızca Resulullah Aleyhisselam'ın karşısındakiler böyle bir şey söyledi değil. İfadedeki genellik ve kâlellezîne keferû, kafirlik yapanlar, bütün peygamberler döneminde buna benzer sözler söylemişler. Ne demişler? E izâ künnâ turaben, biz toprak olduğumuzda ve âbâuna, ve babalarımız da çoktan toprak olmuşken diyelim, o çoktan toprak olmuşken kısmını parantez içerisinde yazıyoruz. E innâ lemuhracûn, biz gerçekten çıkarılacak mıyız? Yani kabirlerimizden çıkarılacak, yeniden hayata mı getirileceğiz demişler. Buna benzer cümleleri hep söylüyorlar. Ahiret inancı, ölümden sonra diriliş inancı ile ilgili bu söylem aslında farkındasınız, çok basit bir söylemdir. Dünya tarihi boyunca aslında insanın en önemli kabiliyeti insanın soyut düşünebilme becerisidir. İnsan soyut düşünebilme becerisi sayesinde fikir sahibi olur. Bu becerisi sayesinde fikirler üretir, inançlar sahibi olur. Bu becerisi sayesinde bilimsel çalışmalar yapar, ilmi tartışmalara veya münazaralara katılabilir. Ama çektikleri yere bakın, tarih boyunca böyle, yani pozitivist diye ifade edebileceğimiz, geçmişte alimlerimizin maddiyun diye tabir ettikleri, yani maddeciler diye tabir ettikleri bir bakış açısı var. Somut bir şeyler bekliyorlar. Oysa peygamberler onlara ölümden sonra diriliş var dediğinde, gelin ben size ölümden sonra dirilişin fotoğrafını göstereyim, videosunu izlettireyim veya gidelim biz kendimiz bizzat ona tanık olalım ya da birini diriltelim de gösterelim demediler ki. Ölümden sonra dirilişin bir, mümkün olduğunu, iki, gerekli olduğunu anlattılar. Bunun altını özetle çiziyoruz. İnanç esasları anlatılırken, üç temel inanç esası anlatılırken bu iki madde üzerinden hareket edilir. Yani gelin ben size Allah'ın varlığını kanıtlayacağım. Böyle demeyiz. Bizim söylemimiz böyle değildir.
Allah'ın var olduğunu neden düşünüyoruz? Neden ona iman ediyoruz? Bunun delilleri nelerdir? Bu düşüncenin temellendirmesi nasıl yapılır? Bunu anlatıyoruz. İkincisi, Allah'ın varlığından sonra tekliğinin neden gerekli olduğunu konuşuruz. Bunlar soyut düşünme becerisinin neticeleri olan konuşmalardır ya da düşüncelerdir. Ama her şeyi maddeye bağlamaya çalışanlarla bu konuşmayı yapamazsınız. Nübüvvet inancı, peygamberliğin mümkün olduğunu ve gerekli olduğunu konuşuruz. Bunun delillendirmeleri yapılır. Tarih boyunca yazılmış Delail-i Nübüvve, yani nübüvvetin delilleri türünden kitaplar ve çalışmalar bu iki maddeyi anlatır. Peygamberlik gereklidir, peygamberlik mümkündür. Bunu anlatır. Yani Allah'ın insanlarla iletişime geçmesi, Allah'ın kullarına vahiy vermesi, vahiy indirmesinin mümkün olduğunu ve gerekli olduğunu anlatırız. Ve üçüncüsü ahiret inancı. Ölümden sonra diriliş mümkün müdür? Bununla ilgili Kur'an-ı Kerim'de birçok örneklendirmeler yapılır. Üstelik bu örneklendirmeler harcı alem diyebileceğimiz, yani az biraz kafası çalışan herkesin kolaycacık anlayabileceği, çok ciddi felsefi derinlikler ihtiyacı falan olmayan kolaycacık anlaşılabilecek örneklendirmelerdir. Buradan hareketle ölümden sonra diriliş gereklidir bir, mümkündür iki. Bu iki konu anlatılır. Ama dediler ki ya biz toprak olduktan sonra mı diriltileceğiz? Ne istiyorsunuz? Yani ölmüş birinin diriltilmesini görmek istiyorlar. Ölmüş birinin diriltilmesini gördükleri andan itibaren artık inanç sınavı bitmiştir. İmanın en temel ilkesi gayba imandır. Sen onu gözünle görmek istiyorsun. Gözünle görmen gerçekleştiği andan itibaren gayba iman kalkar. Konu iman olmaktan çıkıp bilgi konusuna dönüşür. Ondan sonra da zaten boyun eğsen ne, boyun eğmesen ne, zaten mecburen boyun eğeceksin. Bütün mesele işte bunu fark ederek, bunu fark ettiğin için iman ederek bu yola gelmendir. Dediler ki babalarımız da mı yani? Toprak olmuş gitmişler. Biz yeniden bir hayata mı diriltileceğiz? Devam ettiler sözlerine. لَقَدْ وُعِدْنَا هَذَا نَحْنُ وَآبَاؤُنَا مِنْ قَبْلُ. Aynı şey bize vaat olundu. Bize vaat olunan, yani haber verilen bu şey, ölümden sonra diriliş ve hesap verme haberi bize de, bizden önce de babalarımıza hep söylendi durdu dediler. E doğru. Yani bu sözleri doğru, buna bir itirazımız yok ki bizim de yani. Allah Teala ilk peygamberden başlayıp son peygambere kadar peygamberler eliyle, peygamberler aracılığıyla, peygamberlerin arasındaki dönemlerde de peygamberlere iman etmiş mümin davetçilerin aracılığıyla, onların dilleriyle insanlara ölümden sonra dirileceklerinin ve hesap verileceklerinin haberi hep ulaştırıldı. Bu konu onlara hep uyarıldı.
Bunu biz de söylüyoruz zaten. Ama bunlar bakın bunu nereye bağladılar? Dediler ki in hâzâ illa asatirul evvelin. Bu geçmişlerin söylentilerinden başka bir şey değildir. Bunlar mitolojik efsanelerdir dediler. İşte burada kafirlerin en büyük handikaplarından bir tanesi, Allah korusun müminlerin de kafalarını karıştırabilecek olan yanlışlardan bir tanesi bu olur. Evet, bu geçmişten beri hep devam ede gelen bir şey, doğrudur. Biz de aynı şeyi söylüyoruz, onlar da aynı şeyi söylüyor. Tarih boyunca bir ahiret haberi konuşulup gelmiş. Bir ahiret haberi konuşulup gelince biz diyoruz ki, bakın aynı haber sadık raviler aracılığıyla, güvenilir haberciler aracılığıyla bütün insanlık bağı tarihi boyunca tekrarlanmış durmuş. Bu haberi önemsemelisiniz diyoruz. Onlar da aynı fotoğrafı alıyorlar ve diyorlar ki aynı sözleri, bu haberi, yani ölümden sonra diriliş haberini tarih boyunca insanlar söyleyip durmuş. Bu söylentiden başka bir şey değil diyorlar. Din tebliğinin mitolojiyle karıştırılması en büyük problemlerden bir tanesidir. Bir Gılgamış destanı okursunuz, bir Sümer mitolojileri okursunuz, Roma mitolojileri okursunuz, Roma'da Romulus'u okursunuz, o Asyalı mitolojileri okursunuz, İskandinav mitolojilerini okursunuz, Yunan mitolojilerini okursunuz ve oralarda da aslında onlara gönderilen peygamberlerin anlattıklarından, yani hak olan bilgilerden devşirilmiş, oluşturulmuş ama sapıkça oluşturulmuş, saçma sapan oluşturulmuş bir takım şeyler vardır, efsaneler vardır, destanlar vardır. Dini bunlarla aynı kefeye koyduğunuz zaman çok büyük bir haberin değerini ıskalamış olursunuz. İşte burada kritik bir noktadasınız yani. Evet, bunu bütün tarih boyunca herkes anlatmış, doğru. Bütün tarih boyunca anlatılan, söylenen bu habere nasıl bakacaksınız? Bir, gavur bakış açısı. Dedi ki bu geçmişlerin söylentilerinden başka bir şey değildir. Ne zaman inanırsın buna? Bir ölünün diriltilmesini görmek istiyorum diyor. Kanıtlanacak, somut kanıt istiyorum diyor. Somut kanıt istediğinde senin zaten iman etmeme hakkın olmayacak ki bunu anlata anlata bir türlü gösteremiyoruz. Yani Nuh diyorlar, peygamber demiyorlar. Bir de Müslüman bakış açısı var. Tarih boyunca aynı haber hep verilmiş. Demek ki çok önemli bir haber var. Aynı haber verilmiş. Bu haberi önemsemen gerekiyor. Kul, de ki onlara siru fil arz. Dolaşın yeryüzünde. Fenduru keyfe kâne akıbetul mücrimin. Bakın bakalım mücrimlerin akıbeti nasıl olmuş? Yani suçlu günahkarların akıbeti nasıl olmuş?
Burada anlatılan şey şu değil. Allah Teala bütün gavur toplumları helak etti. Kim Allah'ın dinini inkar etmişse Allah onların hemen hepsini, bütün şehirlerini, ülkelerini, bütün toplumlarını helak etti. Bunu demiyor ayet. Bir dolaşın bakın yani. İnsanlık tarihinden bir ders almanız gerekiyor. Mücrim kelimesi özellikle kullanılmış. Ahiret inancının olmadığı toplumlarda insanların mücrimliğe, yani suçlu günahkarlığa yönelişleri çok hızlı gerçekleşir. Gidin bakın. Kendilerinin felsefelerine güvenen, kendilerinin inancına güvenen, kendilerinin geleneklerine bağlı kalan, kendilerinin ihtişamına, gücüne, imkanlarına, servetine güvenenler hiçbirisi ayakta kalmadılar. Bugün siz de aynı şeyi yapıyorsunuz. Bak kaybolup gidiyorsunuz aslında. Giden gidiyor. Hiç kimse geride kalmadı. Dolaşıp bununla ilgili bir fikir sahibi olmaya çalışın, bir ibret almaya çalışın. Burada bir şey daha hatırlatalım. Kur'an-ı Kerim'de bunu biliyorsunuz, buna çok yönlendirme vardır. Allah Teala kullarının yeryüzünde gezmesini birçok defa emir kalıbında tavsiye eder. Emir kalıbında tavsiye eder diyorum, zaten Arapçanın yapısı böyledir de. Yani aslında içeri, işin içerisinde biraz da emir bölümü var. Allah Teala yeryüzünde gezip dolaşarak bir, yaratılışın nasıl başladığına bakmamızı ister. Yani yaratılış eserlerini görüp dolaşmamız, gö- göz, gözlem yapmamız, onlardan dersler çıkartmamız için geziler yapmamızı ister. Dünyanın değişik yerlerinde, ülkenin değişik yerlerinde, değişik coğrafyalarda yaratılışla ilgili çok ilginç, çok mucizevi ve gördüğünüz zaman mucizeyle karşı karşıya olduğunuzu anlayacağınız müthiş farklı şeyler var. Tabiat eserleri var. Allah'ın tabiattaki eserleri var diyelim. Bu daha güzel olacak cümlede. Bir bunu görmek için gezin der Allah Teala. Bir, tarih için dolaşın der. Bakın hiçbir toplum ayakta kalmadı. Gücüne güvenenler de kaybolup gittiler. Tarihten dersler almak için dolaşın der. Tarih için, tabiat için, gözlem yapmak için, ders alıp ibret yapmak için, almak için dolaşmayı tavsiye eder. Yani buradan yola çıkarak bir şunu söyleyebiliriz yani. Bir, Müslümanlar gezmeliler. İmkanınız olduğu kadar canım yani. Herkesin imkanı olmayabilir ama tamam ama imkanınız varsa Müslümanlar gezmeliler. Müslümanların gezmeleri eğlence amaçlı olmaz. Bugünkü moda tabirle kültür amaçlı olur ama biz kendi ibaret, ibarelerimizle, kendi ifadelerimizle söyleyelim. Müslümanların gezileri ibret almak amaçlı olur.
Kendilerinin düşüncelerine, inançlarına, irfanlarına, ilimlerine katkı yapmak amaçlı olur. Diyelim ki gezemediniz. Bugün elimizde farklı imkanlar da var. Alırsınız elinize bir alet, oturursunuz karşısına ve belgeseller izlersiniz. Bitkilerin, bitkilerle ilgili, hayvanlarla ilgili, okyanuslarla ilgili, karadaki hayvanlarla ilgili, insanlarla ilgili, insan toplumlarıyla ilgili, yer altındaki haşeratla ilgili, gökte uçan kuşlarla ilgili o kadar çok ibret vesilesi var ki çok güzel belgeseller hazırlamışlar. O tür belgeselleri izlersiniz. Tarihle ilgili belgeseller izlersiniz. Gücünün zirvesindeyken ne olmuş da bir devlet niye yıkılmış, bir toplum neden kaybolup gitmiş, bir medeniyet nasıl inşa olmuş da sonra o medeniyet nasıl elden çıkmış? Bunları gözlem yapmak, bunları okumak, öğrenmek ve buradan ibret almak gerekir. Allah Teala diyor, dolaşın bakın diyor bize. وَلَا تَحْزَنْ عَلَيْهِمْ. Arkasından peygamberine bir tesellisi var Allah Teala'nın. Onların Müslüman olmamalarından dolayı sen mahzun olma. Evet, hakikat çok güçlü bir şekilde anlatıldı ve herkes için ölüm kalım meselesi falan değil ya. Ölümden sonra başlayacak bir mesele ve arkasında ölümsüzlük var. Arkasında ölüm yok ya. Bu kadar büyük bir mesele var. İnsanların akletmeleri gerekiyor. İnsanların ibret almaları gerekiyor ama ibret almıyorlar, düşünmüyorlar, iman etmiyorlar. Allah peygamberine diyor ki وَلَا تَحْزَنْ عَلَيْهِمْ. Yapabileceğin bir şey yok. Hayat bir sınavdır. Allah kişileri ve toplumları imtihan ediyor. Herkes kendi imtihanını kendisi kazanacak veya kaybedecek. Başka bir şey yok. Sadece anlatıyorsun. Onlar için üzülmene gerek yok dedi. وَلَا تَكُنْ فِي ضَيْقٍ مِمَّا يَمْكُرُونَ. Onların kurduğu tuzaklardan dolayı da içinde bir sıkıntı oluşmasın dedi Allah Teala. Bu dinin yayılmasını engelleyemeyecekler. Vahyin gelişini engelleyemediler. Peygamberin onu duyurmasını engelleyemediler. Bu dinin yeryüzünde yayılmasını da engelleyemedi, engelleyemeyecekler. Nitekim Kur'an'ın indirilişinin üzerinden on beş asır geçmiş ve Mekke'de indirilmeye başlanmış olan bu Kur'an'ın dünyanın her yerinde okunduğu bir dönemde yaşıyoruz biz. Dünyanın her yerinde bu Kur'an'ın Allah'ın kelamı olduğuna iman eden insanların olduğu bir dönemde yaşıyoruz. Allah izin verirse ne kadar daha zaman geçecek bilmiyorum ama bundan bir süre sonra bu Kur'an'ın sözünün her yerde geçtiği, Allah'ın dininin egemen olduğu günler de gelecektir. Bütün dünyada egemen olduğu günler gelecektir. Onların tuzaklarından dolayı içinde bir sıkıntı duyma. Yani din elden gidiyor. Böyle bir cümle ağzında dolaşmasın senin dedi Allah Teala peygamberine. Din elden gitmez. Din varlığını hep sürdürecek, üstelik egemenliğini büyüterek, hakim olduğu alanları büyüterek var olmaya devam edecek. Sen canını sıkma dedi Allah peygamberine.
Ve yekulune meta hazel vadu in kuntum sadikin. Diyorlar ki madem ölümden sonra diriliş var diyorsun. Bir gün gelecek kıyamet kopacak diyorsun. Bir gün gelecek bütün bu evrensel bizim bildiğimiz düzen yıkılacak, bambaşka bir hale gelecek diyorsun. Ne zaman olacak bu diyorlar. Konuyla ilgili değil ki soru. Tekrar aynı yere geldik. Ne zaman olacağından size ne? Bu konuyu tartışmanızın kime ne faydası olabilir? Mesela insanlara diyoruz ki bakın ölüm bir gerçekliktir. Bir gün öleceğiz. Bir gün öldüğümüzde insanlar bizi ya yaptığımız iyiliklerle hatırlayacak ya da kötülüklerle hatırlayacak. Her yerde bir takım izler bırakıyoruz. Bu izler ya iyi hatırlanmamıza ya kötü hatırlanmamıza vesile olacak. Ya iyi izler bırakın diyoruz. Mesela buradaki bu konuşmadaki maksat çok açık değil mi? Yani hayatınızı yaşarken iyi hatıralar bırakarak yaşamaya önem verin diyoruz. Bunu söyleyince karşısındaki birisi kalkıp da tamam da ne zaman öleceğim diye bir soru sorsa çok saçma değil mi yani? Senin ne zaman öleceğinden bana ne? Senin ne zaman öleceğinden aslında sana ne? Seni ilgilendiren bir şey var. O da şu, ölüm her an gelebilir. Ne zaman geleceği değil, kesin geleceğini bilmen yeterli. Kesin gelecek. Kıyamet de böyle. Ne zaman kopacak? Size ne ne zaman kopacağından. Bunun zamanını tespit etmenin davranışlarımıza nasıl bir katkısı olacağını düşünüyorsunuz. Mesele şu, kıyamet kopacak diyoruz. Ama bu hakikatla ilgilenmek yerine magazinle ilgilenip konuyu saptırmayı tercih ediyorlar. Kul de ki onlara asa en yekuna radife lekum ba'dullezî testacilûn. Belki de acele ettiğiniz şeyin bir kısmı hemen ensenizdedir. Yani kıyamet belki de çok yaklaşmıştır. Hemen arkanızdadır. Radife, radi kullan kelimesi kullanmış. Radife e, bir hayvanı süren kişinin, bir deveyi, bir atı, bir eşeği süren bir sürücünün hemen arkasına birini oturtması için kullanılan bir kelimedir. Hemen arkasındadır. Yani onun göğsü öbürünün sırtına temas eder. Yani hemen ensende. Kıyamet o kadar yakındır aslında yani. Bu acele isteyip durduğunuz şey. Niye acele istiyorsunuz ki yani? Kimi zaman Müslümanların da bu tür şeylere çok daldığını görüyoruz. Kıyamet alametleri ortaya çıktı da kıyamet alametlerinin en büyükleri ortaya çıktı. Yok kıyamet alametlerinin hepsi ortaya çıktı. Bunu konuşup durmanızın size ve bize ne faydası olabilir? Kur'an ve hadisler kıyametin ne zaman kopacağıyla ilgili bize bilgi vermezler. Kur'an ve hadisler bize kıyametin kopacağı gerçeğini hatırlatır ve kıyamet için hazırlık yapın der.
Biz sürekli kıyametin ne zaman kopacağının saatini, zamanını tespit etmek için falanca hadisteki kıyamet alameti şu olabilir, falanca hadisteki kıyamet alameti falanca ülkenin alınmış olması olabilir, falanca ülkedeki çıkan petrol yangını falanca hadisteki alametin ta kendisi olabilir. Ya size ne bundan ki yani? Konumuz bu değil ki. Hazreti Peygamber'in bundaki bu bilgileri vermekteki amacı da bu değil zaten. Alametler ortaya çıktığında kendisi de gelecek demektir. Bizim yapacağımız iş hakikatin kendisiyle ilgilenmek ve bizim yapmamız gereken şeyleri yerine getirmektir. وَاِنَّ رَبَّكَ لَذُو فَضْلٍ عَلَى النَّاسِ. Şüphesiz senin Rabbin insanlar üzerinde çok lütufkardır. Niye lütufkar? Bir, Allah peygamber gönderiyor. O peygamberi yalanlıyorlar, başka peygamber daha gönderiyor. Onu yalanlıyorlar, başka peygamber daha gönderiyor. Bir peygamber vefat ediyor, arkasından peygamberin yolunda yürüyen davetçileri arka arkaya gönderiyor. İnsanların iman etmeleri için etrafa yerleştirdiği onca onca kevni ayete rağmen bir de lisanen onlara uyarı yapacak davetçiler gönderiyor. Allah çok lütufkardır insanlara. İkincisi, insanlar inkar ettiklerinde hemen canlarını alıvermiyor. Onlara verdiği süreyi, ömür süresini ister inkar etsinler ister iman etsinler, sınav süresine kadar bitirmiyor. Allah Teala'nın belirlediği bir ecel var. Bu ecelin sonuna kadar onlara fırsat veriyor. Günahkarlara günahlarından dolayı hemen ceza vermiyor. O kadar lütufkar ki Allah Teala. وَلَاكِنَّ اَكْثَرَهُمْ لَا يَشْكُرُونَ. Fakat insanların çoğu şükretmiyorlar. Şükretmek bakın, evet genel olarak nimetlerle ilgili bir şeydir. Sağlığımızdan dolayı şükretmek gerekiyor. Karnımız doyduğu için şükretmek gerekiyor. Etrafımızda bizi seven insanlar olduğu için şükretmek gerekiyor. Emniyette olduğumuz için şükretmek gerekiyor. Say say bitmiyor. Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız bitiremezsiniz diyor ya ayette. Bitiremezsiniz gerçekten. Ama bu ayetlerin akışı içerisinde şükredilmeyen nimet nedir? Bu ayetlerin akışı içerisinde şükredilmeyen nimet Allah'ın gönderdiği peygamber nimetine şükretmemektir. Allah'ın verdiği mühlet nimetine şükretmemektir. Peygambere, peygamber nimetine şükretmek, peygamber sözüne kulak vermekle, mühlet nimetine şükretmek de mühleti iyi kullanmakla yapılır. Bu ikisini yapmıyor insanların çoğu. Ve inne rabbeke le ya'lemu ma tukinnu suduruhum ve ma yu'linun. Ve şüphesiz senin Rabbin onların göğüslerinde gizlediklerini de açığa çıkartıp açıktan yaptıklarını da bilir.
Bu aslında insanlar için en büyük tehditlerden bir tanesidir. Allah kalplerinizde olanları da bilir. Sıralamaya dikkat edin. Sıralama çok çarpıcı. Dedi ki önce Allah onların göğüslerinde gizlediklerini, tükinni suduruhum, üzerini perdelediklerini, gizlemeye çalıştıkları kalplerindeki duygularını bilir. Yani iman etmedin de aslında neden iman etmediğini Allah biliyor. Sen entelektüel bir hava verebilirsin kendine. Ya ben Tanrı'nın varlığı konusunda çok emin olamadım da, e yok da diyemiyorum, e var da da diyemiyorum. E ben bu arada şüphede kaldım. Kendime bir de afilli bir isim bulayım. Ne olsun afilli isim? Agnostik olsun. Ben agnostik diye kendimi isimlendireyim. Peki nasıl yaşayacaksın hayatını? Canım nasıl arzu ediyorsa kafama göre yaşayacağım. Allah Teala diyor ki senin kalbindeki asıl meseleyi Allah biliyor. Sen dışarıya bunu bir entelektüel meseleymiş gibi sunuyorsun ama senin kalbindeki problemin ne olduğunu Allah biliyor. Kiminizin kalbinde kavmiyetçilik var. Kiminizin kalbinde kabilecilik var. Kimisinin kalbinde atalarının izine körü körüne bağlılık var. Kimilerinin kalbinde nefsani hazlara düşkünlük var. Kimilerinin kalbinde kendisini gönderilen peygamberden daha değerli görmek gibi bir kibir var. Aslında bir şeyi reddederken kalbinizdeki şeyi her zaman söylemezsiniz. Birini reddederken diyelim ki onu hasetlenmişsinizdir de hasedinizden dolayı reddettiğinizi söylemezsiniz. Ona başka kılıflar bulursunuz. Allah Teala bize burada haber veriyor. Sizin günahlarınıza bulduğunuz kılıfların içinde aslında ne yattığını Allah biliyor. Allah kalplerin gizlediğini bilir. Açığa vurduklarınızı zaten biliyor. Söylediğiniz sözleri, yaptığınız fiilleri Allah Teala hepsini kayıt altına alıyor. وَمَا مِنْ غَائِبَةٍ فِي السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ اِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ. Gökte veya yerde. Bu çok net. Gökte veya yerde. Gözlerden gizli olan ne varsa, insanın beşeri bilgi imkanlarından gizlenmiş, kulaklardan gizlenmiş, gözlerden gizlenmiş, öğrenebilme imkanımızdan gizlenmiş olan ne varsa hepsi apaçık bir kitapta yazılıdır. Kıyamet ne zaman kopacak? Bunda bir belirsizlik yoktur, bilinmezlik de yoktur. Belirsizlik de bilinmezlik de bizimle ilgilidir. Benim hayatım ne zaman sona erecek? Bu bilinmezlik ve belirsizlik benimle ilgili bir konudur.
Allah katındaki her şeyin yazılı olduğu apaçık kitapta, biz buna levh-i mahfuz diye isim veriyoruz. Allah'ın katındaki ana kitapta benim hayatımla ilgili her bilgi de zaten kayıt altına alınmıştır. Kıyametin kopması da benim ölümüm de Allah'ın kendisinin kitabında yazdığı bilgiye göre tecelli edecektir. Hiçbir şey boşlukta veya bilinmez kalmayacaktır. İnne hâzel Kur'an, şüphesiz bu Kur'an, yagussu ala beni İsrail ekserallezî hum fihi yahtelifûn. Bu Kur'an İsrailoğullarına üzerlerinde ihtilaf ettikleri şeylerin çoğunu açıklıyor. Şimdi müşriklerle tartışıp duruyorduk. Konu ne oldu da birdenbire İsrailoğullarına geldi diye sorabilirsiniz. Bu akıştaki bağlantı ne? Biz bu surenin başından beri Musa Aleyhisselam'ı ve Süleyman Aleyhisselam'ı öğrendik. Musa Aleyhisselam ve Süleyman Aleyhisselam Yahudilerin, Hristiyanların ve Müslümanların ortak e, bilgilerinden, ortak kültürlerinden, ortak geçmişlerinden. Öyle olunca Musa Aleyhisselam hakkında Yahudiler bir şeyler söylüyorlar, Hristiyanlar bir şeyler söylüyorlar. Süleyman Aleyhisselam hakkında Yahudiler bir şey söylüyor, Hristiyanlar bir şey söylüyor, Müslümanlar bir şey söylüyor. Şimdi bir kitap gelmiş, bu kitap diyor ki ben önceki kitapların tamamlayıcısıyım. Gelmekle bu Kur'an lisanı haliyle diyor ki, gerçi açık açık da söylüyor Kur'an. Ben diyor gelmekle önceki kitapların hükmünü kaldırdım. Artık onların dönemi sona erdi. Ama ben onların devamcısıyım. Onların reddedicisi değil. Altını çiziyorum. Reddedicisi değil, tamamlayıcısıyım. Onların doğruladığı kitabım ben diyor. Aynı şeylerden bahsediyoruz. Muhammed Aleyhisselam diyor ki bakın ben peygamberler silsilesinden bir peygamberim. Musa da peygamberdi, Süleyman da peygamberdi, İsa da peygamberdi diye bütün peygamberlerin zincirini sahiplenerek anlatıyoruz. O zaman şu sorunun cevabını da zaman zaman vermek gerekiyor. Eğer aynı şeyleri söylüyorsanız o zaman senin getirdiğin ne var? Yani ya da sen niye geldin yeniden? Gelip aynısını tekrarlayıp gidebilirdin değil işte yani. İsrailoğullarının tahrif ettiklerini, yani Hristiyanların ve Yahudilerin tahrif ettikleri, bozdukları, hakkında ihtilafa düşüp birbirleriyle savaşlara tutuştukları hakikatleri Kur'an açıklar. Kur'an hem Allah inancı konusunda, hem peygamber inancı konusunda, hem ahiret inancı konusunda doğru bilgiyi verir. Yahudilerin ve Hristiyanların yanıldıkları ya da birbiriyle tartıştıkları yerde hakkın ne olduğunu haber verir. Buradan bir şey daha öğreniyoruz biz. Evet, Tevrat'la, İncil'le, yani Hristiyan ve Yahudilerin ellerindeki bilgi kaynaklarıyla bizim elimize kitaptaki, sünnetteki bazı bilgiler ortak konulardan bahseder.
Bu ayetten biz ne anlayacağız? Bu, buna benzer ayetlerden. Biz Kur'an'ı anlamak için, Kur'an'ı anlamak için, Kur'an'ın dediğinin doğru olup olmadığını haşa tespit edebilmek için Tevrat'a ve İncil'e başvurmayız. Tevrat da bundan bahsediyor, İncil de bundan bahsediyor diyerek Kur'an'ı tasdikin hakemi olarak onları göstermeyiz. Biz onların, yani Tevrat'ta ve İncil'in neyin doğru olduğunu, hangi kısmının doğru olduğunu, hangi kısmının tahrif edilmiş olduğunu, hangi kısmına müdahale edildiğini Kur'an'ı hakem kılarak bakarız. Muhammed Aleyhisselam'ı da bütün peygamberlerin tarihinden bize aktarılan bilgilere hakem kılarak öğreniriz. Bunu Hazreti Peygamber kendi döneminde Yahudi ve Hristiyanlara ve onları tanımakta olan bütün müşriklere de bu bilgiyi verdi. Bizim için de genel bir uyarıdır, önemli bir uyarıdır. Kur'an'ın hakem olduğu, Hazreti Peygamber'in hakem olduğu bir din tartışması yaparsak yaparız. Biz herhangi bir ta- din tartışmasında Kur'an'ı ve Peygamberi hakem yapmadan aklımızı ya da tarihi verileri öncü yap kabul ederek veya hakem kabul ederek bir tartışmaya girmeyiz. Kur'an ve sünnet her konuda olduğu gibi dinler tarihiyle ilgili tartışmalarda da hakem pozisyonundadır. Allah bu kitabın rehberliğinden ayrılmadan hayatımızı yaşayabilmeyi, din anlayışımızı ve bütün dünya yaşayışımızı bu kitabın rehberliğinde yapabilmeyi bize nasip ve kolay etsin inşallah. Velhamdülillah.